E, bugünkü tarifimizde size fırında levrek balığı yapacağız. Öncelikle soğanlarımızı ince ince doğruyoruz. Fırın tepsimizi en alta soğanlar gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Üstüne balıklarımızı tepsi alacak şekilde dizeceğiz. Ben daha önceden hazırlamıştım bunları. Size göstermek için şu şekilde yapıyoruz. Zamandan tasarruf etmek amacıyla. Soğanlarımızı dizdik. Balığımızı, balıklarımızı daha doğrusu yerleştiriyoruz. Ondan sonra istediğimiz her malzemeyi atabiliriz. Yani ben bugün havuç, ondan sonra az bir şey taze soğan, domates, sarımsak, karışık bir sebzeli balık yapıyorum. Siz kafanıza göre ne istiyorsanız atabilirsiniz. Bunu bazen mantarlı da yapabilirsiniz. Bezelye de atabilirsiniz. Olmaz olmaz demeyin. Her çeşit deneyin. Ee, bu arada artık sponsor almaya başladık. Çardak'ta bulunan Çınaraltı Balık Büfe bize sponsor olmaya karar verdi. İleriki tariflerimizde daha da yardımcı olacaklar. Şimdiden teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı. Soğanlarımızı, havuçlarımızı attık. Biraz inceden taze pırasa atalım. Ya da dağıtıyoruz. Yaptığımız her şey biraz değişik bir lezzet almak için. Ee, taze soğanlarımız var. Soğan yaprakları. Bunları doğrayalım. Bunları da böyle serptiriyoruz gelişigüzel.
Bazı arkadaşlardan çok tepki çekiyoruz. Niye böyle şeyler yapıyorum diye. Ben onlara inat tariflerime devam edeceğim. Ee, başka neyimiz kaldı? Domates atalım. Kırmızı bir renk versin. Daha önceden fırınımızı açtık. iki yüz derecede ısıtmaya bıraktık. Olur olmaz hemen atacağız ki balığımız güzel pişsin. Hemen hemen de yarım saat kırk dakikada balıklarımız olur. Pişer. Son domatesimiz kaldı. Görmek istediğiniz tarifleri veya yapmamı istediğiniz yemek çeşitlerini mail olarak veya bana ulaşıp da bir şekilde ulaşıp söylerseniz onları da size görsel olarak yapmaya çalışırım. Ama biliyorsunuz iş dünyası, fazla zaman da bulamıyoruz bunlara. Biraz da sarımsak atıyoruz ki suyunu ziyan etmeyelim. <clears throat> Biz Türkler genelde baharatsız yemekleri seviyoruz. Ama Hintliler olsun, e, Filipinler olsun çok baharatlı yemekleri daha çok severler. Ben de baharatlı yemek yapmayı daha çok seviyorum. Biraz biberiyemiz var. Onları da böyle fazla inceltmeden yıkanmış serptirelim. Bol yeşillikli bir balık yemeği olacak. Defne yaprağı olmazsa olmazımız balıkta. Şöyle dağıtıyoruz. Ee, biraz maydanoz. Biraz yaş nanemiz var. Bunları da böyle doğrayıp üstüne serptirelim.
En üstte limonlarımızı şu şekilde yuvarlak yuvarlak veya şöyle ikiye bölüp şu şekilde yapabiliriz. Limonlarımızı da atalım. Hem suyu hem dilimleri pişince güzel olur. Sonra tuzumuz. Tuzumuzu ekliyoruz. Az bir şey üstünde zeytinyağı gezdirelim. Biraz su. Yeter zaten. Tuzumuzu attık. Biraz da karabiber atabiliriz. Karabiberimizi bulursak. Şurada. Biraz da karabiber atalım üstüne. Alüminyum folyomuzu saracağız üstüne. Üstüne şu şekilde kapatıyoruz alüminyum folyoyla ki buharı dışarı gitmesin. İçinde kalsın. Bu şekilde yaptık ve fırınımıza atıyoruz. Ama alüminyum folyoyu yirmi dakika sonra çıkartıyoruz ki üstü de kızarsın balıkların. Kapatabilirsin. Afiyet olsun.